Yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün PUBG değil, sadece Stumble Guys ile karşınızdayız. 3 2 kişi ile takipçimle birlikte yanımızda zaten. Cevap verin belki lan.
Selamünaleyküm beyler.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Buradan da selamları verdi.
Dostlar ben bunu ayarlamadım ki. Bu ne?
Yeni bir haritayla... Bu ne lan?
Aa ne? Bu ne?
Sen ne yaptın? Bu benim...
Ben bunu yapmadım ki. Ama çok iyi. Ananı böyle bir şey mi var İstanbul'da?
Arkadaşlar görüyorsunuz ki şuradaki oyuncuyu bulup istediğiniz gibi hop diye ateş ediyorsunuz.
Bu kim?
Benim
Lan arkandayım.
arkama geçenlerin de. Ölüyorum.
Lan öl.
Dostlar, yeni güncellemeyi sevdiyseniz gelin bize de katılın. Zaten çok eğlenceli. Buradan da istediğimiz gibi soru işareti, ödül, herhangi bir can alma ihtimalimiz var. Tamamen rastgele bir harita yaptırdık.
Hadi be. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Daha sonra
Da oy. Azmiye sapladı bak.
Ne oluyor oğlum he?
Ha ben yendim.
hayır. Şimdi bakın.
He Azmi siktir.
Küfür yok. Bunları biplerim ha. Hop.
Birincisi
Moruk çok iyi bu ne? Değişik geldi.
Ben nerf ayarlamadım ki.
İyi de haritanın...
İyi tamam, ben bunda rahat alırım Turan'ı.
Ya tamam be.
Lan mı? Ama değil.
Dostlar eğer daha fazla Stumble Guys istiyorsanız aşağıdan videoya beğenmeyi unutmayın.
Buz oğlum benim en iyi oldu. Siktir. Ne?
Eski Stumble Guys'ları özlemiş olabilirim ama siz de eskiden oynayabiliyorsanız Allah.
Ben bu buzu mu? Ben bu buzun kitabını yazdım. Patlattım abi, ben de gittim. Aa, Tuna gittin mi?
Ben gittim.
Ben de gittim. Aa!
Şimdi şöyle bir taktik göstereceğim size.
Turan aldı. Dedim abi zor olacağını biliyordum.
Ve kazanan ben oldum.
Kitabını yazmış abi.
O yüzden bunları ezikledim. Şimdi bir sonraki tura geçelim. Dostlar geri döndük.
Oğlum Nerf eğlenceliymiş.
3 kişiyle özel oyun oynuyoruz normalde. Güncellemeyi takip etmediyseniz hemen oyunu indirin ve siz de
Aa,
yepyeni bir sürü map'i keşfedebilirsiniz.
ye bebeğim.
Sen şunu oyunu bir daha ayarlasan mı acaba? Hep aynısını verecek çünkü. Ben neften nefret ettim.
Oğlum çok hızlı koşuyor. Ne dersin? Lan ölmüyor.
Zırhım gitti, zırhım gitti. Silahlarımızı yenilemek için.
Neredesiniz moruk?
Lavukta mısın?
Şimdi dostlar şuradan kalkanı alıyorsunuz. Yenilendiği zaman da şuradan sniper gibi zonklarsınız artık. Neredesiniz lan? Biri üst katta ne yapıyor lan?
Abi çok kötüsün oğlum.
Yo ben sıkıyorum ama mermi tutmuyor.
<laughs>
Harbi çok kötü.
Ben çok feci bir şey yaptım. Taramalı gibi sıktım.
Soru işareti.
Yalnız bunlara da sıkılması çok zor.
Aa yukarıda taramalı var.
Taramalıyı alma.
Niye?
Alırsan ben de alırım.
Alırsan ölersin.
Ana.
Sen canını nasıl yükselttin, ben öldürüyorum seni de. İkiniz bana sıkmayın.
Ya ananın zürriyetini bu ne?
Hadi Tuna geber artık.
Ha onun havaya uçtu lan.
Lan uçabiliyoruz ya. Ben de geliyorum. Hadi neredesin lavuk hadi.
<laughs> Dostlar biz eğlene eğlene.
Dostlar.
Ne saçma ya.
Sıkıntı yok. Tuna. Hatırlar ölüyor ölüyor. Asıl Tuna. Gel gel gel.
Aha aldım canımı.
Ah. Gel.
Dostlar.
Ne kaçıyorsun lavuk?
Değil mi?
Aha ölüyor, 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 ölüyor.
Aa öldü.
Lan güvenli bölge varmış, bu ne?
Tuna bak. Ne oldu lavuk var?
Oyunu ah. Ah.
Aha.
<laughs> Azra öldü.
Dostlar bir kişi gitti. Dostlar birileri çıldırıyor.
Bir dakika bu arada 3, 1, 1 şu an.
Ay 3, 2, 1.
Video başlayalı bir oldu şimdi.
2 değil oğlum, sen bir kere birinci.
He doğru.
Doğru, o da doğru.
Bu sefer Ice'de yenilmemem lazım ya. Ben buraları sabunluya lazım.
Bunda rezil olmazsam benden de bir şey değil ha.
Lan usta
Dostlar şöyle manevra yapalım.
manevra. Anam. Tamam.
Ben düştüm. Bekle, dur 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 dur, sakın gitme, dur dur.
Ben gittim bile.
Ya yine düştüm ya. Hayır ya, bu sefer ben elendim dostlar ama baya bir çıldırtmalık bir video olacak da en azından
Ben.
Biri misafir gelsin.
birilik. Dostlar üçüncü turumuz ile tamamen <laughs> üçüncü turluk.
Bu arada videodan önce biz biraz oynamıştık. Oradan puanlamalar var. Az.
<laughs> Gülmeyin be.
Devam ediyor mu?
Ne diyeceğim? Devam. Bu ne?
Ama bak gene farklı bir şey oldu. Azım Bekir.
<laughs>
<laughs> Lan Azım Bekir 3. Ahmet Bekir 2. Tunağan 1. Ahmet Bekir.
Bekar ne Allah aşkına ya.
Ben gene bunu açmadım. Niye farklı farklı seçiyor?
Biz
Azmi gidiyor. Ben bu arada bunun Japonlarda bu oyunun taktiğini buldum. Şu modun. Dışarıdan içeri girebiliyorsun ama siz giremezsiniz.
onun maalesef bir bug'ı var.
Evet.
Ama bunda yok çünkü burada lazer var. Sen hiç yapamazsın.
Mal bunu da yapıyorlar zaten aptal. Kırsanıza. Azmi.
Hiçbiriniz gitmediniz. Aa!
<laughs>
Oha, kafa atarak aldın. Anam bu ne lan? Eyvah.
Ya bunu hiç sevmiyorum.
Geri ananı
<laughs>
Aa ben yendim. Aa! Kim ya? Aa!
La ben niye düştüm?
Ay ben senin yüzünden öldüm ha, bana çarptın.
Lan bu ne lan ya?
Ben niye düştüm böyle bir
Ya ben bunu açmadım oğlum. Ay lan
Dostlar
Hadi Azmi.
Arkadaşlar.
şimdi bunların ikisini nasıl yeneceğini
Ne oğlum adamın ismini söyle.
<laughs>
Azmi aç bak bir yarısını ben açtım.
Ananı sik.
Açtım Azmi.
her yere bir koyacağım ama.
Oha ne şu an?
Ananı sikeyim.
Oha, öyle bir bug mı var lan?
Azmi soldan da diye kanka.
Sağdan gidin sağdan.
Nerede bu?
Siz hiç akıl almaz mısınız be?
Akıl olmaz.
Ananı Ahmet 3 tane açtım daha açtı biraz.
İki tane açtı.
Tamam kanka gidiyorum işte.
İki tane açtı, yalan söylüyor.
Ben de açtım.
Yo da
Bu da boşluğa düştü.
yeter ben orada ananı kendimi sik.
<laughs>
Oyunum çok kasıyor.
Atacağım yastığı şimdi o küfürlerinle.
Açtım ben.
Soldan mı?
Ahmet düştü.
Açtım oğlum da.
Aa ben ya
Açtım oğlum.
Açtı açtı, ortaya gitti.
ananı
Açtım yok. Çıkmadı, açtım çıkmadı.
Dostlar bunlar küfür edene kadar ben videoyu durdurayım daha sonrasında.
Aa veriyor kanka. Evet tamam.
Şimdi dostlar
Bak karışık veriyor, olmuyor kanka.
şimdi 32 kişiyle
Ay
Maviyim ben.
ben de maviyim.
birlikte ben turuncuyum ya.
Aa Tuna karşıda.
Ben niye turuncuyum?
Bunlar elendim bence.
Ya öf.
Ahmet Gel biz birlikte gezelim.
Abi
Biz haritaları
Hadi ben karşıya tutuyorum kanka, yardıma gel.
Tamam geldim geldim geldim. Hadi o düşman. Al sana bombayı.
al sana bomba.
Hücum! Ananı!
Oy, bayağı iyi aldım.
Hepsi. Sağ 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 ele aldılar.
Nerede sağ? Ne sağ? Ben sağ solumu bilmiyorum.
Aa, attım.
Sizin spam point'inizi alıyorum ha.
Hadi.
Kimi lan bu bana benziyor?
Ben burayı aldım hadi.
Ananın amını yiyeyim.
Salak ya.
Ahmet hadi oğlum.
Küfür.
Hücum! Yok.
Bana ne?
Tamam bitti zaten.
Aa, herkesi patlattım aslanlarım. Aa Tuna'na bak.
Oy!
Ya suya düştüm.
Yargı da attım.
Lan yeniliyoruz.
Aldım aldım buraya, hazır rahat ol. 7-5 oğlum, nereye yeniliyoruz?
Lan harita bayraklarımı çaldınız.
Of. Herkes burada.
Alamazlar burayı, yıktım.
Of üçünü de attım.
Yıktım.
Tamam kazandık kazandık.
Attım ben de attım çok.
Ya bizim takım salak.
Alamazlar alamazlar alamazlar. Hadi sürüyorum. Azmi.
Ha.
Gel gel bir taktik göstereceğim.
Ay ana.
Gelsene, yanında mısın?
Hayır ortadayım.
Soldan gidiyorum gel.
Aynen. Oğlum ya.
Dostlar biz kazanacağız.
Hayır.
Şuradaki bayrağı alırsam görürler.
Tuna gel buraya.
Aha suya düştüm dostlar, kaybettik. Bu 16 takımın ağzına tüküreyim.
Yendik be. Azmi seni kuracağım. İşte bu.
Ve elendik.
İşte bu. Aa! Bunu saymayalım.
Dostlar bunu izleyene kadar daha sonraki roundlara geçelim.
Şey puan puan.
Dostlar bugün 4 kişiyle vs atacağız ama
Bu.
hala aynıyız. Normal 2 kişi yanımızda, bir kişiyi random aldık. Bu özel bir parti olduğu için istediğimiz oyuncuyu ekleyebiliyoruz diyebiliriz.
Stop please. Ananı sikeyim, bu ne?
Ve sevmediğim yere geldik tekrardan.
Bir kişi elendi sadece. Hava değil yani.
Ananın ne yaptın?
Bana ne oldu? Bu videonun gerisine sayın, nasıl bug'a girdim ha? Bir görseniz nasıl bug'a girdim.
Ne oldu? Nereye kadar düştün?
Birinci katı düştüm ama
Azmi?
Ananın ama Ahmet.
ikinci kata düştüm. Aa!
Düştün mü?
Hayır.
Anladım be.
Bir kişi. Aha. Halavri sen mi elendin?
Hayır.
Tamam Halavri.
Bot öyle.
Aa final mi?
Hayır şimdi orta sonra final. Bu da Tuna'nın yeri. Şaka yapmış.
Nerf gelmesin ya. Hay anneni avradı.
Ya bu ne?
Ya ya bu ne ya?
Abi bu çok zor ya.
Burası Burrito Bonanza.
Ben bunun taktiğini artık anladım kanka.
Ya ben anladım.
Dostlar buraya tek atarım ben.
Anladım oğlum az önce oldu. Tomruk gelince şuraya gireceğim.
Ananı ben girdim oraya gene ezildim amına koyayım.
Yo ben ezilmedim. Ben öndeyim. Hepinizden öndeyim.
Ay ananı sikeyim ben gene ezildim.
<laughs>
Siz 65'siniz oğlum.
Ben de sosisin anasını sikeyim.
Ben mis gibi. Oha! Tek attım. Yürü be oğlum.
Aha geçtim.
Bu ne patates?
Girdim araya.
Lan ne yapayım?
Ben çok güzel ilerliyorum beyler. Hadi. Uy.
Ananı sikeyim.
Ben bitiriyorum.
Biz Tuna'yla patatesle kaldık.
Ben patateslerin önündeyim.
Ben geçtim. Bak sağdan geçtim ben. Oradan niye geçmediniz?
Bir geçmeye çalışıyordum da.
Ben tostlardayım oğlum. Hayır. Beyler ben sona geldim. Hayır ananı
Ama
Hayır.
ya.
ay iki kişi bitiriyor değil mi?
Dostlar şöyle yapalım.
Ne yapacağım? Sıkıştım. Son var ya çok zor beyler.
Aa üzerime götüm yandı.
Sonda bittik. Ben ilerlemeye çalışıyorum biraz da. Acayip zor. Ketçapın üstünü... Ya abi haksızlık ama şimdi ya.
Dostlar.
Ananı ketçap.
Bakın şimdi. Şurada bir bug var. Onu göstereceğim.
Aha ben bitirdim. Yes. Hayır. Hadi.
Hadi be.
Yes. Ben bitirdim.
Ananın amı ya moruk.
Keşke final olsaydı. Ben anladım oğlum bu haritayı.
Easy. Sen nerede?
Aa Tuna bitirdi.
Ulan sen ne ara gittin?
<laughs>
Oğlum çok basit harita.
Ben senin arkanda sanıyorum.
Ben bug'a girdim.
Hayır harita çok basit. Tek sıkıntı şey tomruk oğlum. Ona da yakalanmayacak tamam.
Tomruğa yakalanmadım ben.
Siz patatesten mi gittiniz? Ben sağda bir gittim dümdüz hiçbir şey çarpmadım.
Ama ben...
Moruk onu ben de yapıyorum da. Oğlum ananı sikeyim.
Eyvah eyvah.
<laughs> Dostlar bu son tur.
Bak.
Son turda video bitiyor. Zaten eğlendik biz.
Tepki var demek ki var. Video bitmiyor oğlum. Niye bitiyor? Oynuyoruz.
Bitiyor çünkü bayağı bir uzadı video.
Tamam bitiririz devam edelim. Şu an korkma aç da ya.
Senin basacağın yerine tüküreyim işte.
Aa tamam ben çok açtım devam et.
Öyle bir şey yok lan. Bana. Ben de açtım hadi.
Bayağı açtım.
Bir tane.
İki tane abartmayın. <laughs> Ben de senin peşinden geliyorum.
<laughs>
Ben Solu deneyeyim de solla alakalı.
Ay.
Aha.
Ay. Ay.
Lan.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır. Aha easy.
Aynen easy, aynen aynen.
Ananı.
Aynen.
Ama bir de geçemiyorum.
Oğlum ben sondan ikinciye attım. Ya sapla yazdım.
Ya hayır ya.
Ben ilk defa kazandım.
Biz eğlene eğlene.
Dostlar nasılsınız be?
Lan yeni videoda değiliz, sen ne anlatıyorsun da?
Dostlar. Yok.
Yine aynısını veriyor.
Yes.
Bu son round olsun. Kabul ediyorsunuz mu?
Zola Zomi. Abi ben Turan'la aynı abi.
Bre.
Azmi onu bana sordu.
Hayır ya.
Turan
Bence yanımızdaki olan bot.
Bu çocuğa.
Ya bak.
Lan ya sus.
Salak mısın oğlum?
Küfür.
Elini
Abi
Şimdi mahvettim sizi.
aptal gerizekalı.
Aptal gerizekalı gördük. Salak sen de. Konuşmuyorum.
Buraya bozan kim?
Ne oldu Azmi götür.
Bir dakika. Ananı ya. Onu sen gelecektin ha.
Hadi turlarımızı bir bırakalım hemen.
Aa bunlar çok güzel. İlk başta bunun gelmesi de güzel. Bot zaten gidiyor direkt. Ama nasıl orada? Üf.
<laughs> Burrito Bonanza. Bitişi yarış.
Beni takip etmeyin abi.
Ben ederim ki.
Etme. Ah. Aa, bana gel.
Ben nasıl
Abi gir oraya.
Soldan gideceğim lan ben.
Ben sağdan gidiyorum. Aa, burada
çarpmadan mı?
hiç çarpmadan diyecektim tam.
Ben
Düştüm.
Laf atmış.
geçtim. Lan ben ananı hayır. Hayır.
Patatese girdim ben. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum da. Aa! Aha!
Ben de geçtim.
Hayır ananı sikeyim.
Ya patatesi takıyor ya. Ben niye patates girdim?
Ya kanki şurası çok zor ya.
Yes, patatesi geçtim.
Ya.
<laughs>
Sürekli beni engelledi. Koş ananı sikerim koş.
Hayır. Git. Aa geçtim. Ananı. Çok iyiyim.
Lan.
I believe.
Neredesiniz?
Geçtim.
Salak ya.
Neredesiniz?
Ananın amını yiyeyim.
Ben soldayım.
Vay anasını satayım ya.
Dönerdeyiz.
Oğlum çok zevkli bu.
Aa yandım.
Ben de yandım götüm tutuştu.
Aha! Aa! Bitiriyordum. Dur dur dur.
<laughs> Yine yandım ya.
Yine yangın. Siz neredesiniz?
Ananı yanıyorum.
Peynirin üstü.
Ya yanıyorum sürekli yanıyorum.
Yanıyorum yan.
Söndürelim mi? Tabii tabii. Çıktı ateşim.
Aha.
Tuna bitir. Hadi. Ya Tuna bitirdi ya.
Nereye bitirdim oğlum? Yanımda bile değil Azim. Nereye bitirdim?
Sen bitirmedin mi?
Yo. Ulan geldim.
Merhabalar Madoff.
Aa ben de geldim.
Hadi harbi mi?
Vallahi geldim.
Eyvah eyvah.
Aa arkanızdayım.
Gene çarptım.
Ananı ben de ketçapa çarptım.
Bitiriyorum.
Hadi. Ananı Ahmet geldim.
Yes, ben bitirdim.
Hayır.
Ya Tuna bir saat oynadım.
Oy.
Takıldım.
<laughs> Ay çok komik.
Ağzına tüküreyim ya. Ağzına tüküreyim gel senin ya.
Aa, yanağım ağrıdı.
Ya Muhammed 2 saattir ketçapa takıldım.
<laughs>
Hayırdan sonra bu kadar çok İstanbul'da ya.
Ay.
Tuna devam devam.
Yanlış yere gittim.
Güzel açtım bak Tuna, ben güzel açtım kanka.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Ben öğrendim ama taktiği.
<laughs> Gülme krizine soktu salak.
Oğlum ben anladım onun taktiğini. O tomruğu kurtar ama.
Sen geçtin %100.
Hayır. Yes.
Hayır. Allah.
Baba gene baba.
Ha ben.